Yoksa artık birlikte mi hareket ediyorlar? Sizinle önemli bir konu hakkında görüşmek istiyorum.
Bazen yanıtları bulmak için durmak gerekir.
O kız sana ihanet etti Fırat. Nasıl hala seversin onu? Anne iyi misin? Bir şey söyle. Böyle yola mı çıkılır?
Bir şey mi söyledin?
Yo. Şimdi ne yapacağız peki? Yıldızları izleyelim mi? Hadi bir tane dilek tut.
Bunu saf ve temiz bir aşk hikayesi sanıyorsun. Bakalım gerçek yüzünü gördüğünde yine onu böyle sevebilecek misin?
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.